Yeniden merhaba değerli izleyenler. Gün ortası programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serdar Sarıdağ ve Gürcan Bilgiç'le beraber spor gündemini konuşuyoruz. Galatasaray'la devam edelim, edelim dilerseniz. Galatasaray'da da Etebo transferinin artık açıklanmasını bekliyoruz. E, taraftar uzun zamandır bir orta saha takviyesi bekliyordu. Ne zaman açıklanacak deniyordu. Etebo transferi gerçekleşecek gibi görünüyor ama çok yoğun bir e, sağlık kontrolünden geçtiğini söylemek lazım. Başlayalım istersen, ne dersin?
Evet, geniş kapsamlı sağlık kontrolünden geçiyor.
Evet.
Şimdi artık kulüplerin bu transfer döneminde şu günlerde e, daha önce işte sakatlıkları olmuş ama o günleri atlatmış, geride bırakmış oyuncuları tercih etmesi normal. Birincisi zaten Galatasaray'ın bonservis sorunu var. Diğer kulüplerin limit sorunları var. Para, yani sonuçta her şey paraya çıkıyor. Böyle oyuncuların, keza Beşiktaş'ta da, da çıkıyor. Böyle oyuncuların olması normal. Ee, şimdi Galatasaray'da enteresan bir şekilde önce bir Badou Ndiaye ismi çıktı.
Hı hı.
Çok kesin ve net yazıldı. Yazan arkadaşlarımızın daha önce yazdığı haberlerin doğru çıkma payının çok çok yüksek olması nedeniyle güvenilir bulundu. Fakat sosyal medyada inanılmaz bir tepki geldikten sonra kulüp yalanlandı, yalanladı ve yalanlamadan bir gün sonra da bu isim ortaya çıktı. Aslında bence Galatasaray Ndiaye'yi alacaktı. Tepki gelince vazgeçtiler.
Aynen.
Haberi yazan kardeşlerimiz de ortada kaldı. Çok net. Ben yıllardır bu işin içerisindeyim.
Bir yokladılar bakalım ne diyecekler diye.
Sosyal, sosyal medya ne kadar çok artık değil mi?
Çok gördüm ben.
Sporun içine girdi.
Çok gördüm. Belki de doğru hamleydi.
Bence değil.
Bilmiyoruz.
Hangisi? N B A mi?
Belki de.
Yani e, tabii canım, hayır. Şeyi bilmiyorum. Eğer Fatih Hoca Badu'yu alalım, o bize yararlı olur diyorsa sosyal medya ne derse desin yani, onu
Hı hı.
İşte ben onu diyorum abi.
alacaksın.
Belki de hoca için en doğrusu oydu.
Ha.
Baktı olmuyor. Ee, ben öyle kurguluyorum. Yanılabilirim. Ama benim yıllardır bu işin <laughs> içerisinde olduğum için tecrübelerim.
Ama yok yok, aynı fikirdeyim.
Sen benden daha fazla bu işlerin içerisindesin abi.
Doğru doğru.
Sen başladığında ben çocuktum abi.
Öyleydin.
<laughs> O yüzden sana da öyle gelmiyor mu?
Doğru. <laughs> Ama benim saçlarım gene beyaz değil mi? <laughs>
Sana öyle gelmiyor mu Gürcan abi bu durum?
Öyle öyle. Yani ben e, kulüpten eski çalışmış e, bir arkadaşla da bu konuda bir sohbette şey geldi. Ya ortaya attılar ismi dedi. Şeye baktılar dedi. E, ne yanıt geliyor?
Tarttılar.
Tarttılar. Ondan sonra baktılar ki e, tepkiler sert. Şeye döndüler, öbür tarafa döndüler. Çünkü hiç transfer yapamadılar. Şimdi Fenerbahçe bu kadar yaparken, Galatasaray'da bu kadar sakatlar varken işte şampiyonluk kaçtı.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray taraftarı değil mi? Hashtagler açtı. Orta saha lazım falan diye.
Bir, bir, bir örnek verebilir miyim? Hasan Şaş Galatasaray T V Falcao için biz bu haberleri gülüyoruz dedi mi demedi mi?
Dedi dedi.
Dedi yani.
O yüzden yani her zaman kulüplerin resmi açıklaması gerçeği bağlamayabilir. Konjonktüre göre değişebilir. Ben bir şey demiyorum. Belki o gün öyleydi ama e biz bunlara gülüyoruz dedikten sonra öyle bir isim oluyorsa ben de ona gülerim. Demek istediğim nokta bu. Şimdi o kardeşimiz de sosyal medyada linç yedi. Hakaretler, yani ailesine falan küfür edildi. Bunları yaptığınız zaman ben öyle inanıyorum. Bu benim iddiam. Öyle diyorlar. Öyle diyelim.
Hı.
Ha bu oyuncu da kötü bir oyuncu değil. Çok doğru. E, kiralama modeli. Opsiyon Galatasaray'da. İsterse alır, isterse almaz. Baktın sıkıntı yaşamadın. Alırsın. Ki seneye de hani iyi çıktı, niye almadın derse derlerse de hiç üzülmem.
Hayır bak. Hayır şimdi bak e, e,
Çünkü Galatasaray'ın seneye şeyi bit- bitiyor. E, bonservisle oyuncu almama sıkıntısı bitiyor. Yani istediğini alabilir. Belki daha iyisini bulacak. Ben kiralama opsiyonu kullanmıyorum.
satmadan al.
Satmadan al dediğim gibi.
Alamazsın. Bitiyor mu?
Hayır, bu seneden sonra bitiyor.
Ama şey yere get- yerine getirirse, değil mi?
E tabii canım, o kriterleri
Önce kriterleri
Ha, ha
yerine getirirsin.
yerine getirmesi lazım.
şimdi Badu'yu niye istersin? Bir e, teknik heyeti olarak. Biliyorsun çünkü. Bildiğin oyuncu.
Tabii. Oyuncu seni biliyor, sen oyuncu biliyorsun.
Oyuncu, oyuncu seni biliyor, sen oyuncuyu biliyorsun. Ne alırım ne veririm biliyorsun. İşte Florya'da antrenman yaptığı zaman yolda kaybolma tehlikesi yok. Yolları biliyor. <laughs> Yani yemekleri biliyor. Şimdi yani belki bu oyuncu Badu'dan daha iyidir.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ee, baktığın zaman ama geldi sana ne oynayacak? Şimdi orada bir e, soru işaretim var.
Evet, yoğun bir fikstür. Ee, Galatasaray'ın Eylül ayına da göz atmış olduk. Bir de tabii Okay Yokuşlu isimleri çok var. Galatasaray'ın bir sonraki transfer hamlesi olarak nasıl değerlendirirsiniz Serdar Sarıdağ?
Vallahi Galatasaray'ı takip eden arkadaşlar Cuma'ya kadar o iş biter. En geç Cuma'ya kadar diye. Yani o da her an bugün yarın belki bugün akşam açıklanabilir. E ona da baktığınız zaman Okay'la anlaşılmış. Galatasaray ile işte kulüpler arasındaki pazarlıklar devam ediyor. Milli takım oyuncusu katkı sağlar mı? Elbette sağlar. Bizim bildiğimiz Okay işte. E, bu ligi de bilen oyuncu. E, takımı da hocayı da tanıyan bir oyuncu. Takım arkadaşlarını da tanıyan bir oyuncu. Yabancılık çekmeyecek. Hiçbir sıkıntı yok. İşte demin bahsettiğimiz konu geldiği zaman hocanın kafasında soru işareti olmayacak oyunculardan biri. Mesela bu soru işareti olabilir. Etebo. Sağlık kontrolü falan. Yeni geliyor. Badu Ndiaye gelse olmayacaktı. Şimdi Okay da öyle.
Hayır bir de Serdar.
Bence çok doğru bir hamle.
Serdar bir de Galatasaray'ın Türk oyuncu alması lazım. Yani ilk on birde oynayacak Türk oyuncu sayısını çoğaltması lazım.
Donk var.
Yani <laughs> o da bizden değil mi?
Yıllardır adam.
O da bizden biri.
<laughs> Bizden biri.
<laughs> Bizden biri. Öyle damatlar programı mı vardı? <laughs> Bizden biri diye.
Adam indirim de yaptı.
Şey, e, seneye sekize düşecek yani öyle böyle.
Yani sekiz, şu an on birde seneye seneye sekize düşecek.
Şu an on dört değil mi? Doğrudan sekize düşecek mi?
Daha sonra daha da düşecek.
iki iki düşüyor her sene.
Yani, yani o, ve ilk on birde oynayacak Türk sayısı yüksek oldukça, yani dört oyuncu, beş oyuncu şu halde bile ilk on birde oynayacak kalitedeyse bu diğer yabancıları da rekabetin içinde daha yüksek performansta tutuyor.
Her sene iki iki düşecek.
Yani cid, tabii ciddi, ciddi şekilde.
Arda da geldi. Türkler artıyor.
O nedenle de iyi bir transfer ama bir geçen hafta mı konuşuluyordu? Okay Yokuş diye İspanya'dan ciddi teklifler var. on beş milyon eurolar konuşuluyor diye bonservisi için.
Yani tabii işte Celta Vigo kiralama değil de daha çok satmak istiyor tabii.
Şu an bütün kulüpler onu yapıyor. Yani Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin bütün yaptığı görüşmelerde e, kulüpler bonservisiyle alın, tapusuyla alın o, o dereceye geliyor.
Evet.
Bizim Türk kulüpleri de hayır diyorlar. Transferin son günleri bekliyor. Nasılsa bunlar kiralama, tamam tamam gelin kiralayın da gelecekler diye. Çünkü biliyorlar ki oyuncuya bizden daha iyi teklif vermeyeceklerdi. Burada Türk kulüplerin böyle bir e, şeyi var. Akıllı hamlesi var. Önce oyuncuyu bağlıyorlar. E, iyi bir teklif veriyorlar. Oyuncuya başka muhtemel gelmesi teklifleri önüne set çekiyor. Sonra oyuncunun kulübü mecburen sana kiralamak zorunda kalıyor. Taktik bu. Yani biz bir ara futbolda işte uluslararası maçlarda taktiğimiz rakibi oynattırmama ya. <laughs> Şimdi orada da aynı taktiği uyguluyor. Başka çare yok. Yok, adamların parası yok.
Abi yıllarca da Türk kulüpleri de yaptılar aynılarını.
Aynısı.
Yani klasik değiş, değişen bir şey olmuyor.
Peki Beşiktaş'la devam edelim.
Tamam.
Beşiktaş'ta da e, çok konuşulan bir isim var tabii. O da Gökhan Töre. Yeni Malatyaspor'la sözleşmesini feshetti Gökhan Töre. Ve Beşiktaş'a geri dönmesi bekleniyor. Dün e, Sergen Yalçın'ın basın toplantısında da detaylar vardı. Gökhan'ı takımda tekrardan görmek istediğini söylemişti.
Doğru.
E, nedir son gelişme Gökhan Töre durumunda?
Zaten Gökhan Töre ile ilgili, yani Beşiktaş yönetimi Gökhan Töre ile görüştü daha önce. Beşiktaş teknik heyeti de görüştü.
Hı hı.
Hatta Nevzat Demir tesislerinde görüştü. Gökhan kendisi gelip Sergen Hoca ile görüştü. Ee, bu konuda zaten hiçbir sıkıntı yok. Artık zaten ona şu garanti verildi. Sen dedi bonservisin elindeyse biz seni alacağız. Bu garanti verildi. Yani zaten Gökhan şimdi bonservisin eline aldıktan sonra Beşiktaş'ın Gökhan'a kardeş biz vazgeçtik deme şansı çok az, zaten yok. Yani Beşiktaş hangi parayla gidip e, iyi bir kanat oyuncusu alabilecek ki? Var. Kafasında çok güzel isimler var ama onların istediği yıllık ücretler çok fazla. E şimdi Gökhan hem sağ kanatta hem sol kanatta oynayabilen bir oyuncu. E, Beşiktaş taraftarının da sevdiği bir oyuncu. Ve Beşiktaş'tan haksız bir şekilde gittiğini, gönderildiğine inanıyorum. Mevcut yönetim de inanıyor. E, şu anki maddi, manevi şartlar içerisinde